700 metre açıkta, 10-15 metre derinlikte gece 5'te sonra avlanmaya çıkıyoruz. Alganamıza takılan gördüğünüz parça çok ilginç geldi bize. Arkeolojik olarak belki bir gün ışığına çıkarılması gereken bir parçadır diye düşündük. Yetkililerle paylaşmak istedik. Alganamıza takılan bir parça bulduk. Ağaç da alganamıza takıldı. O zarar verdi alganamıza. Bize çok ilginç geldi. Akdeniz'de falan genelde bunlar Roma döneminden olan şeyler. Mermer olduğunu gördük. Yani tam bir ayağa benziyor. Hatta bir balıkçı abimiz bunu at ayağına benzetti. Gördüğünüz gibi. Belki dedik tarihi bir yerden çıkmıştır. Karadeniz'in altında tarihi bir kent vardır. Bunu yetkililere ulaştırmak istedik incelenmesi için. Daha önceki balıkçı arkadaşlar da çeşitli şeyler bulup attıklarını söylüyorlar. Ama zaman zaman böyle şeylerin çıktığı oluyormuş. Arkadaşlar tabii bir ekonomik değeri olmadığını düşünüyor. Ama bu mermerden olduğu için, gördüğünüz gibi ayağa benzediği için belki eskiden bir figür oldu. Değerlendirilmesini istiyoruz.
Gördüğünüz gibi işte denizden çıktı. Artık bilmiyoruz nasıl bir şey.